Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda The Boy filmini değerlendireceğiz ve sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için de zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Yönetmenliğini William Brent Bell'in yaptığı ve başrollerinde Lauren Cohan ve Rupert Evans'ın yer aldığı bir gerilim filmi The Boy. Film çocuk bakıcılığı için işe giren Greta'nın eve gelince yaşadığı büyük bir şokla başlıyor. Çünkü bakması istenen şey aslında bir çocuk değil, oyuncak bir bebek. İlk başta durumu alaya alsa da durum aslında çok ciddidir. Greta ev sahiplerinin Greta'dan çocuk için yapmalarını istedikleri her şeyi kendileri gittikten sonra da eksiksiz yapmasını ister. Söz konusu bir oyuncak bebek ve iki yaşlı ebeveyn olunca Greta'nın durumu ciddiye almaması ona ciddi sonuçlar doğuracak ve oyuncak bebek Bram'la daha önce hiç tecrübe etmediği anlar yaşayacaktır. Film açıkçası çok düşük tempolu bir film. Özellikle ilk başlarda aslında Chucky veya Annabelle tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar ama bu bebek, yani Bram'dan bahsediyorum, ne Chucky kadar vahşi ne de Annabelle kadar lanetli olabilmiş. Genel olarak ilk bir saat boyunca sürekli gördüğümüz tek şey bebeğin evin farklı farklı yerlerinde yer değiştiriyor olması. Bunun dışında başka bir şey göremiyoruz aslında. Greta'nın ilk başlardaki umursamazlığının aksine belli bir yerden sonra bu bebeği çok fazla önemsemesi, bu eve çok fazla bağlanması. Bunun dışında bazı yerlerde çok alaycıyken bazı yerlerde de çok cesur olması derken, yani bu Greta karakterin açıkçası nasıl bir karakter olduğunu bir türlü çözemiyorsunuz. Çünkü farklı farklı durumlarda farklı farklı tavırlarda bulunuyor. O yüzden açıkçası benim için filmde en net olmayan şeylerden bir tanesi buydu. Ve film sürekli bu şekilde ilerlediği için, yani belli bir yerden sonra bakıyorlar herhalde film bu şekilde gitmeyecek. Çünkü olan tek şey en azından bir saat boyunca ya bebek evin farklı farklı yerlerinde bulunuyor, yer değiştiriyor ya da Greta bazı yerlerde çok umursamazca davranıyor, bazı yerlerde çok önemsiyor. Belli bir yerden sonra önemsemesinin bir işe yaramayacağını düşünerek tekrardan umursamazca davranmaya başlıyor. Yani böyle bir kafa karışıklığı falan oluyor ve bunun herhalde tekrara bağlandığını artık fark edince biz farklı bir karakter işin içerisine sokalım diyorlar ve Greta'nın eski sevgilisini biz görüyoruz. Ama pek bir şey fark etmiyor çünkü sonuçta çok kısa süre sonra zaten o da ölüyor. Derken bu oyuncak bebeği yöneten psikopat ortaya çıkıyor. Marketçi çocuk ve Greta'nın peşine düşerek filmin finalini yapıyorlar ve çok sıradan bir finalle açıkçası, yani en azından gerilim veya korku filmlerinin birçoğunda gördüğümüz Bizim için artık klişeleşmiş birçok e, finallerden bir tanesiyle biz karşı karşıya kalıyoruz. Filmde sizi gerilime sürükleyen hiçbir şey yok. Ne böyle güzel bir gerilim müziğiyle o atmosferi değiştirebilecek bir ortam oluşturabilmişler, ne konuyu biraz daha iyileştirebilmişler. Bir bebek bakıcısı ve oyuncak bebeğe bakmak durumunda kalıyor. Bunun dışında bir market çalışanı ve bir oyuncak bebek. Bunlar arasında olan enteresan bir olay. Ama dediğim gibi ne Chucky gibi vahşi bir bebek ortaya çıkmış ne de Annabelle gibi lanetli bir bebek ortaya çıkabilmiş. Sadece yani bir e, psikopat tarafından yönetilebilen bir oyuncaktan bahsediyoruz. Bundan fazlası değil. Gerçekten bu film hakkında güzel bir şey söylemek isterdim. Çünkü güzel bir filme benziyor aslında ama izlediğiniz zaman da pek bir şey bulamıyorsunuz. Sadece şunu söyleyebilirim. Eğer eğlenebileceğiniz bir gerilim filmi izlemek istiyorsanız bu filmi izleyebilirsiniz. Yani ben bir gerilim filmi izleyeyim ve dalga geçecek birçok şey de olsun, birçok malzemesi olsun diyorsanız bu filmi açabilirsiniz. Hem e, sıkmayacaktır. Yani eğlenebilirsiniz gerçekten de. Bazı yerleriyle dalga geçebilirsiniz. Özellikle bu oyuncak bebek ile dalga geçebileceğiniz birçok yer var. Bu açıdan size bu filmi önerebilirim ama iyi bir film mi? Kesinlikle iyi olduğunu ben söyleyemem. Bu yüzden de ben bu filme on üzerinden dört puan veriyorum. Peki siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediniz mi? İzlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.